Selamünaleyküm Mehmet Bey. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum.
Aleyküm selam. Hayırlı günler, günaydınlar.
Öncelikle size şu birkaç tane soru sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Yıllardan beri bu işi yapıyorsunuz. Çok şükür. Ben e, burada birkaç tane piyasada gezdim. Hani iyi bir usta bulabilir miyim? Gerçekten aldığım zaman aracımda ne gibi bir şeyler olur diye kafamda bir sürü soru işareti vardı. Bana sizi tercih ettiler. İyi ki de geldim. Ee, sonuçta ben mutlu olarak ayrılacağım buradan.
Allah razı olsun tercih ettiler.
Ben hiç beklemiyordum bu şekilde aracım bu şekilde olacağını. Yepyeni olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Ve verdiğim para da ananızın ak sütü gibi helal olsun diyorum.
Allah razı olsun.
İnşallah herkese benim aracıma yaptığınız gibi diğer araçlarınıza yapmanı temenni ederim. Ve ben bu şekilde bir sürü arkadaşıma da ulaşacağım. Çok şükür en azından eli namus insanlar bu sektörde para kazanabilecek.
Evet.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu işi yaparken yani sevgiyle yaptığınız kesin de ee, kendi arabanız gibi özene bözene yapıyorsunuz. Amacı nedir bu şekilde yapmanızın?
Şimdi biz elhamdülillah en başta Müslümanız. Ee, biz bir işi yaparken tabii ki elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani insan olarak eksiklerimiz illaki olur ama biz en iyisinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hatamız olduğu zaman da telafi etmesini çok iyi biliyoruz. Ee, bizim için önemli olan müşteriden helallik alabilmek, müşteriyi memnuniyetli bir şekilde gönderebilmek. Çok şükür bunun için uğraştık. Ee, yıllardır bu Mart'ın yirmi birinde onuncu yılımıza gireceğiz.
Maşallah, maşallah.
Ee, bir şikayetimiz olmadı çok şükür. Biz helal para peşindeyiz. Az ama helal kazanmak istiyoruz.
Helal olsun, helal olsun.
Yani amacımız bu.
Ark
Müşteri dolandırmak değil niyetimiz.
Arkadaşlar, değerli izleyiciler, şimdi aracımın son halini göstereceğim. Benim önde bir kaza vardı aracımın. Gerçekten büyük bir yarık vardı. Ben geçmez diye düşünüyordum. En son göstereceğim size, ondan sonra karar verin.
Evet.
Arkadaşlar aracım buydu. Aynı şekilde. Evet, tam şurada çok büyük bir yarık vardı. Baya kötü duruyordu. Şu an yeni gibi arkadaşlar. Sanki hiçbir işlem yapılmamış, sıfır alınıp takılmış gibi. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arkadaşların emeğine sağlık. Allah razı olsun diyorum. Yani başka yere gitmenize de gerek yok. Tavsiye ediyorum. Mehmet Balcı. Telefon numarası da yazıyor zaten. Aynen. Uygun işçilik, güzel işçilik. Tekrardan herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.